Yeah, I'm running. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. 'Cause baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. When everything falls apart, sends a bullet right through my heart. Yeah, walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Feel it rising up, then I push it down. Saying you're in love, I could go without. Let me get away. It's over now, it's over now. So
Gergindim, gergin eğimdim dün. Dün gergin eğimdim kanka. O nasıl öldü la? İlk defa bir hayatımı kurtardı. Oy. Üzdü. Yakın var. Nice. Nice flash oldu. Ah körüm ya. Karpuz. İlk ellerim hep sana gelsin kanka. Gel orta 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 orta. Fisedeyiz. Hı. Düşünüyorum ama bilmiyorum. İz. Oy, o neymiş ya? Refleksi görenler bir artı birleyebilir mi? Çok seri. Çok seri ama çok seri. Okey iki. iki de iki. O neymiş ya? Klip al alınıyorsa klip de alalım abi. Aman Allah'ım, alışık olmadığım sesler bunlar. Mehmet, o zaman benden sana bir el gelsin kanka, izle. Sadece seyret Mehmet. iki. Aa, karanlığa atlamış. Neyse yirmi bir yedi frağımız var. Fena değil, fena değil, fena değil, fena değil. Okey. A W P'mi çok kötü. Okey. Tamamdır.
Selam bro.
Şu bir kanka. Vurma beni. Lütfen vurma beni. İki. Hayır. H G. Şu beş hala aklımda kaldı. Dur bakayım. Yapabileceğiz mi? Hala bekliyor musun orada? Şu bir. Uzun mu B mi? Bir. Dur. Umarım doğru yeri tercih etmişimdir. Heyecanlanmıyoruz şu an. Vurmuyoruz bunu. Sağda da adam var. Önce sola cross. iki, üç, dört. Babalar sözünü tutar. Anan A W P. A W P gitti. Lan Deagle alayım bir de. Okey. Gidiyor la. Okey. H S. Bir tane de şuradan vurur muyuz? Hala şey var. E, base'de adam ya. Tek zoom açayım. Ortadan geçse sıkıntı. üç, iki. Mermi sıktı. Ona vurabildim mi? Hayır. Nasıl ya? Şimdi vurduk, okey. Gel kanka. Yeşile geçmen lazım adamlar. Otursana. Ee, Mehmet Aga çok konuşma, kafana böyle S yersin bak. Benim alet şeyle aletle. Deagle'la yani, yanlış anlama. Sibel. Oy, iki güzel harita ha. Ama size bir şey diyeyim mi? C T, C T aşırı avantajlı burada ya. iki S ama bombayı uçtuk. Ölmek istemiyorum. Vurma. Eyvallah vurma. Eyvallah. Şimdi. iki. Devam. üç. Canım çok az. Abi bombanı karartsın, adamı göremedim ya. Aga be. Aga be. Oysa ki ben bu üç, üç şeyi kime alayım abi?
O ne la?
Yaparım bilirsin. Yaparım bilirsin yani.
Allah Allah, beni kızdırıyorsun bak Mustafa. Ananı satayım, burada da adam var. Ay, onu vuramayadım, yakışmadıydı. Bir mermi üç kill abi. Bir A W P oynayalım. Lan! Kanka C F G özel ayarlar var. Ücretli, onlarca YouTube'da paylaştığım var. YouTube'dan indirebilirsin. bir A W P sıkıntı yine pikleyecek. iki. Yeşile cross koydum. Okey üç. A W P kesiyordur hala. üç mü dedik? üç. dört. Hatta beş mi oldu? Karbon gitti. Okey nice. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Okey. Bir tane daha var orada. Okey nice. Oo, güzel ace attı bizimki. Tünel var. Tünelde var. Oy, dört yüz kırk dört. Son bir adam bul bulabilirsen abi. Kaç kişi vurdum bu el? yedi kişi. Nice. Orta rush nedir? Nasıl atılır? Place. Sadece seyret. Şu bir. Şu iki. Şu üç. üç. Şuradaki dört olacak. Famas yarım verme. Şu dört. Şu beş. Atma be. Sal oğlum be.